Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmekte olduğunuz kazağı çalışacağız. Şöyle bakın, ebruli bir renk kullandım ve içinden böyle mor hani olan eflatun rengi şöyle bir renk seçtim ve ona göre de kazağımı yapmış oldum. Bakın şöyle. Şu kısmı ve arka kısmı zaten birbirinin aynısı. Hiç fark yok. Aynı şekilde örülüyor. Kolları da bedenle yine aynı mantıkla örülüyor. Sadece sayılarında farklılık var. Biraz da biraz değişiklikler var kol kısmında. Onun dışında mantık olarak, hani başlangıç mantığı olarak bütün motifler aynı örülüyor. Bu şekilde bir kazağımız olmuş olacak inşallah. Ben bunu hani tartmadım ne kadar olduğunu ama yani şu ebruli ipten yani herhalde 300 küsür yani metreydi yanlış hatırlamıyorsam 100 gramı. İki tane gitti ya da tam bitirmedim diye hatırlıyorum. Hani kesin de bir şey diyemeyeceğim şimdi. İki tane ondan gitse, hani bir tane de mor bitirdim. İkinciden çok az kullandım. Yani toplam 4 ip diyelim. Hani <laughs> şey olsun, yuvarlak hesap olsun. 4 ipten şöyle bir kazağımız çıkmış oldu. Tabi dediğim gibi ipin inceliğiyle de alakalı. Yani çok kalın bir ip kullanırsanız tabii ki daha fazla gider. İnce bir iple ona göre biraz daha az gider. Hani ipin kalınlığıyla da alakalı. Beden <laughs> videom yarım kaldı. Bedenle de alakalı dediğim gibi, yani kullanacağınız ip miktarı 36 bedende farklı olacaktır. 40 bedende, 42 bedende farklı olacak. Dolayısıyla ipinizin inceliği, elinizin dokusu, yani gevşek mi örüyorsunuz, sıkı mı örüyorsunuz, onların hepsi bu ip miktarını mutlaka etkileyecektir. Ona göre hani fazla olsun eksik olmasın, mutlaka ipinizi ona göre ayarlamaya çalışın. Böyle kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Dilerseniz iplerimizi sayalım, hani nasıl bir ip, nasıl bir tığ kullanacağımı. Ondan sonra başlayalım. Şimdi elimde şöyle bir ipim var. Şöyle morların ve yeşillerin biraz da böyle işte lila renginin olduğu karışık bir ip. Bunun devamı tabii ki var. Ben şu an biraz içinden de çıktığı için şöyle bir yumak haline getirdim. Bundan kullanacağım. Şimdi sihirli halka yaparak başlayalım. Sihirli halka yapamıyorsanız eğer veya yapmak istemiyorsanız zincir çekerek de tabii ki başlanılabilir. Şimdi sihirli halkamı yaptım. Bu zincirin, yani yuvarlağın içine şimdi çektim böyle 3 zincir çekiyorum. Başına doladım. Aynı yuvaya batıyorum. İkili trabzan yaptım. Bir sonrakine batıyorum. Tekrar ikili trabzan yaptım. Toplamda 3 tane trabzanım olmuş oldu. 2 tane zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar 3 tane trabzan yapacağım. 2 3. Tekrar 2 zincir. Tekrar aynı yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3. Tekrar 2 zincir. Aynı yuvaya, bu artık son grubumuz. Aynı yuvayı şöyle ikili trabzan yapıyorum. 3 tane yaptım. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan, 2 zincir, tekrar 3 trabzan. Toplam 4 tane oldu. Çünkü 4 köşesi olsun istiyorum. Eğer siz altıgen yapıyorsanız mesela veya beşgen yapacaksanız, hani yapacağınız motife göre veya projeye göre ona göre köşe sayısını belirleyebilirsiniz. 4 tane var. Şimdi burada farklı bir birleştirme yöntemi yapacağım. Birleştirme yönteminde normalde biz direkt böyle birleştirirsek şuradan başlarız. Ve sonra ördükçe böyle ortalarda bir yerde gözükür başlangıç ilmeğimiz. Ben bunu istemiyorum. Dolayısıyla şöyle bir şey yapacağım. Bir zincir çekeceğim. Başına dolayacağım. Şuradaki 3 zincirim var diye benim ilk başta çekmiştim. Onun tepesine batıp şöyle battım. Hepsini bir çekiyorum. Dolayısıyla aslında ben tam köşede olmuş oldum. Şimdi yaptıkça göreceksiniz bunu. 3 zincir çektim. Yine köşelerde şöyle 3 trabzan, 2 zincir. Şöyle bakın. Sonra bir diğer köşeme batıyorum. 3 trabzan, 2 zincir, tekrar aynı yuvaya 3 trabzan. Şöyle. Bu benim köşem. Bunu köşe daha yarısını yaptım şurada. Onun en son bir yapacağım. Şuradayım şimdi, tekrar 2 tane zincir çektim. Diğer köşeme geçiyorum. Bu hep aralar hep 2 zincir. Yani ilmeğinize göre 3 de yapabilirsiniz ama bence 2 ideal oluyor. Şimdi 3 tane trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir yapıyorum. Tekrar köşenin hemen yine aynı yere 3 tane trabzan yaptım. Bakın 2 zincir. Diğer köşeme geldim. Üçüncü köşem. 3 trabzan, 2 zincir, tekrar aynı yuvaya 2 trabzan ve 3 trabzan yaptım. Artık son köşemdeyim. Şöyle yarısını zaten yapmıştım. Şimdi diğer yarısını yapacağım. 2 zincir çektim, başına doladım. Şuradaki yuvaya, zaten şurada bir zincir çekmiştim ya, oradaki yuvanın devamı aslında. 3 trabzan yaptım. Bakın. Yine köşeye geldim. Yani köşede başlayıp köşede bitirmiş oluyorum aslında. Hani bunun da böyle bir güzelliği var. Ben bunu çok seviyorum. En azından şu arada böyle bu zincirin şey görüntüsü olmuyor. Birleşme görüntüsü olmuyor en azından. O yönden ben çok beğeniyorum bu yöntemi. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar buraya batıyorum.
Pardon, başına doladım, battım ve şöyle çektim. Bakın köşedeyim. Yani şuradaki bir zincir ve şuradaki yarım trabzan aslında iki zincire tekabül ediyor. Öyle düşünebilirsiniz. 3 zincir hani çekiyor olsaydık da ben bunu yapardım herhalde. Bakın şöyle yapmış oldum. Ve köşeden gidiyorum. Yani bunu mesela şimdi rengim koyu ama açık bir renkle yapsanız da şurada zaten kendini gizliyor bu. Dolayısıyla ortada böyle çizgi halinde bir şey olmuyor. O yüzden bu yöntemi ben gerçekten çok seviyorum. Tekrar şu kısmı göstereyim. 3 zincir çektim. Aynı yuvaya 2 tane trabzan yapıyorum. Toplam 3 tane olmuş olacak. 2 zincir çekeceğim. Şuradaki boşluğa bir tane üçlü trabzan, yani 3 tane <laughs> bir tane dedim ama 3 tane bir tane grup yapmış oluyorum şöyle. Tekrar 2 zincir çekeceğim. Bu sefer köşeye gelmiş oldum. Köşede ne yapıyorum? Köşede 3 trabzan, 2 zincir ve 3 trabzan. Yani köşeler değişmiyor hiç. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan. Diğer kısımlarda da artık hani ne kadar gelmişse şöyle göstereyim. Şuralarda artık kaç tane gelecekse araya ona göre de belli şekilde devam ediyorum. Bakın bu şekilde olmuş oluyor. Ben şimdi bunu biraz ilerleteyim, size göstereyim. Hatta ben ördüğüm bir parça vardı. Onun üzerinden devam edeyim. Önceden hazır olarak da biraz yapmıştım bunu. Onu göstereyim size nasıl olduğunu. Bakın ben şöyle büyükçe bir motif ördüm. Şimdi ben bunun kenarlarına bununla uyumlu olacağını düşündüğüm şöyle lila rengi bir ip tercih ettim. Hani şuradakilerle de uyumlu olur diye düşünüyorum. İnşallah ördüğümde de uyumlu olur. Yani tonları yaklaşık aynı. Şimdi bedenimiz kadar öreceğiz bunu ama daha bitirmedim tabii ki. Şöyle göstereyim, kadraja sığmıyor ama beden ölçümüzden böyle birkaç sıra eksik olacak şekilde örelim. Çünkü kenarını hani birkaç sıra daha gideceğiz. Kenarını bu ipimizle öreceğiz. Hani birleştirmede de sıkıntı yaşamayalım diye aynı iple birleştirmiş olacağız dolayısıyla. O yüzden ben şimdi şöyle geldiğim yere kadar bir göstereyim size. Tığımızı aldım. Yine aslında aynı şeyi yapıyorum. Bir zincir çektim, başına doladım. Şuraya hemen bir yarım trabzan yapacağım. Şöyle yarım trabzan yaptım. Hatta şöyle yapalım. Şunu battım. Böyle kalsın. Diğer ipimizi bağlayalım. Direkt öyle hani geçiş yapmış olalım. Şöyle bakın. Başına dolamadım herhalde. Evet, başına doladım. Şu ilmeğime batıyorum. Battım. Sonra diğer mor ipimi alıyorum ve buradan geçireceğim bunu. Hepsinden birden çekiyorum.
Bakın şöyle kitlemiş oldum bunu. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve şuradaki aynı yuvaya 2 tane trabzan yapacağım. 2 trabzan yaptım. Yani toplamda 3 trabzanım olmuş oldu. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya tekrar 3 trabzan. Evet, ipimin rengi herhalde uyuyor. Bakın şöyle birkaç sıra daha gideceğiz bunu. Şöyle oldu. Burası zaten sonrakinde de dönüşte de geleceğimiz için burası bir bütün olacak. Şimdi şuradaki iplerimi ben şu ipimi keseceğim. Ana rengimi keseceğim. Yani şu rengin ipini keseceğim. Arada bağlayacağım ve birkaç sıra böyle gezdireceğim. Şuraları normal, aynı normal öncekilerde nasıl yapıyorsak aynı şekilde yapıyoruz. Ta ki beden ölçümüze ulaşana kadar. Yani bunu herhangi bir kazağınızdan veya işte hırkanızdan da ölçü alabilirsiniz. Şöyle biraz büzdürerek tutayım ben. Belinizin hani sağı ve solu arasındaki mesafe ne kadar olacaksa ona göre bunu böyle sürekli döne döne öreceğiz. Yani spiral şekilde karenin etrafını bu şekilde döneceğiz. Ondan sonra da üst kısma geçeceğiz. Ve hani omuza doğru biraz çıkacağız. Ondan nasıl yapacağımı göstereceğim. Dediğim gibi beden genişliği kadar yapın. Ekstra bir işlem yapmayacağımız için bedeninize kadar gelin. Yani eksik örmeyin. Eksik ördüğünüz zaman dar gelebilir. Dolayısıyla bedeniniz ne kadarsa o kadar dönün. Belli bir sıra, artık kaç sıra ipinize, elinize göre, tığınıza göre değişecektir bu. Ben yine sizlere ölçü vereceğim ama dediğim gibi hani genişliği baz alın, ona göre güzelce yapın. Şöyle bakın, yeni rengimle, yani şöyle tek rengimle ben bu böyle birkaç sıra, herhalde 2 ya da 3 sıra örerim diye düşünüyorum. Yine dediğim gibi size söyleyeceğim zaten bu renk bittikten sonra kaç sıra ördüm, onları söyleyeceğim. Ondan sonra da omuz kısmına doğru neler yapacağımızı tekrar göreceğiz. Bakın şöyle ben 2 sıra boyunca ördüm mor rengimle, şu ipimle. Ve şimdi artık benim beden genişliğime ulaştığı için ben şimdi artık omuza doğru ilerleme yapacağım. Bakın şöyle 2 sıra ördüm sadece. Şimdi şu kısmı şöyle bir büzdüreyim, göstereyim. Şu kısmı şöyle gidip geleceğiz. Yani artık böyle 4 köşeyi değil de sadece bir köşeyi öreceğiz. Orada nasıl yapacağız? Şimdi hemen bakalım. Bakın şuraya geldim. Yine aynı şekilde tutundum. Hemen 3 zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Geri döndüm. Başına doladım. Aynı yere bir trabzan, yanına bir tane daha trabzan yapıyorum. Bakın 3 trabzanım oldu. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. 3. 3 tane trabzanım oldu. Aslında aynı şekilde devam ediyor. Sadece köşelerde geri dönüyoruz. 2 zincir çektim.
Şu kısımda şöyle 3 trabzan yaptım. Bu şekilde diğer köşeye gelene kadar şöyle şuraya gelene kadar ben öreyim. Tekrar köşede ne yapacağımı göstereceğim. Bakın son kısma geldim. Şimdi şu köşeyi unutmayın. Bu köşeye normalde artırma yapsaydık 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapardık. Artırma yapmayacağımız için 2 zincir çektim. Buraya sadece 3 trabzan yapacağım. Dolayısıyla artık hani köşe yapmıyoruz. Bu kenarı normal gideceğiz. Bakın böyle yaptım. Artık şurası şöyle olmuş olacak. Şöyle göstereyim. Artık burayı böyle döne döne gideceğiz. Geri dönüp dönüp. Şimdi ben hemen döndüreyim, öyle göstereyim. Bakın kutucuk üstüne boş, yani nasıl diyeyim, şöyle boşluğun üstüne şu trabzanları yapıyorum kutucukların üstüne. Trabzanların üzerine de şöyle mesela trabzan üzerine de kutucuk gelecek. Ona dikkat ediyoruz. Dolayısıyla şurada bizim bunun üstüne kutucuk gelmesi lazım. Nasıl gelecek kutucuk? Şimdi şuradaki mantığı düşünün. Şuradaki trabzanlar 3 zincir varsayıyorum. Arasında 2 zincir var. Dolayısıyla 5 zincir aslında yapmış oluyorum. Yani ben şu kenara 3 zincir kenar için, yani şu trabzan direği olduğunu varsayın. 2 zincir de ara boşluk için çekiyorum ve şuraya hemen 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Bakın şöyle köşemi oluşturdum. Bir sonraki sırada zaten bunun üzerine normal trabzan yapacağım. Orada sıkıntı olmayacak zaten. Tekrar 2 tane zincir çektim. Bir sonrakine 3 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra bitimine kadar ilerleyelim. Şu kısma geldim. Şimdi buradan direkt geri dönmeyin. Onu mutlaka hani atlamayın. Şöyle bakın, burada bir kutucuk lazım bana. Dolayısıyla normalde benim burada bir trabzanım olması lazım. 2 tane zincirim olması lazım. O yüzden 2 tane zincir çekiyorum. Şuradaki 3 zincir çekilmişti burada. Onun tepesine bir tane trabzan yaptım. Bakın şöyle göstereyim size. Şurada kutucukla aynı şekilde şurada da kutucuk. Artık örgümüzü şöyle şöyle geri döne döne öreceğiz. Ne kadar öreceğiz dersiniz? Yani eğer hani boyunu yaklaşık o kol altından biraz yukarıda olmuş oluyor. Ben kendime göre hesapladığımda omuza kadar bu şekilde öreceğim. Kaç sıra olduğunun bir önemi yok. Omuza kadar öreceğim. Siz eğer bunu biraz daha böyle ben uzatmak istiyorum derseniz alt kısmını da ayrı örebilirsiniz. Hani onu da yapabilirsiniz. Ben kendime göre ayarladım. Beden ölçümü buldum. Bu hani nasıl diyeyim, şu kısmı da şöyle tutayım. Şimdi şeyde sığdıramıyorum.
Şu benim beden genişliğim. Şöyle göstereyim. Şu benim beden genişliğimi buldum. Dolayısıyla şuradaki ölçü de aslında benim tam istediğim ölçü. Dolayısıyla ben alt kısmından uzatmayacağım. Yani elbise niyetli yapıyorsanız yazlık iplerle alt kısmını da böyle ayrı örerek, hani böyle gidip gelerek örebilirsiniz. Öyle de olabilir. Ama biz şu an, yani benim yapacağım şey de böyle bir kazak gibi bir şey olacak. Bu bluz olacak. Şu kısmı öreceğim gidip gelerek ve omuza kadar öreceğim. Bundan iki parça örüyoruz. Ama şurada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir parçayı örün, komple bitirin, kesin. Diğer parçayı örerken bir sıra eksik örün. Çünkü hem ekleyeceğiz hem öreceğiz. O yüzden buna dikkat edin. Yani diyelim ördünüz. Ön parça, arka parça ikisi aynı olacak zaten, fark etmiyor. Diyelim ördük. Şu köşe hariç sayıyorum şimdi. 2 sıra örmüşüm mesela. Diyelim 10 sıra ördüm. Tam böyle omuza kadar geldi. Tam benim istediğim boya da ulaştı. O şekilde ayarlıyorum. Eğer arka tarafı öreceksem mesela, burası ön varsayın. 10 sıra ördüm mesela böyle. Eğer arka tarafı öreceksem bu sefer 9 sıra öreceğim. 10. sırada bu sefer hem ekleme yapacağım. Yani şu omuz kısımlarını hem birleştireceğim hem de öreceğim. Orada da zaten nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdi ben bundan iki parça örmüş olacağım toplamda. Ben bunu omuza kadar uzatacağım. Bir tane daha aynı parçadan öreceğim ama bir sıra eksik öreceğim. Ondan sonra nasıl birleştireceğiz onları göreceğiz. Evet, benim ön ve arka kısmım bitti. Şimdi şurada omuz birleştirmesini göstereceğim nasıl olacağını. Siz kendinize göre yani bunun ölçülerini ayarlayabilirsiniz. Ben mesela şöyle bir ölçü yaptım. Diyelim şu benim ana parçam, bu tam 9 sıra ördüm şu kısmı. Yani mor kısım toplam 9 öyle diyeyim. Şu kısmı 8 tane ördüm. Hani iki birleştireceğim zaten, örmüş olacağım. Dolayısıyla 9'a tamamlamış olacağım. Şimdi buradan mesela 4-5 tane ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane aldım. İp taktım aynı şekilde buradan da. Diğer taraftan da 5 tane aldım. Şöyle 2, 4, 5. Buradan da aldım. Şöyle ip taktım ve üstüme geçirdim. Eğer hani boğazımızı sıkmıyorsa, rahat ediyorsak bu şekilde bırakacaksınız. Eğer sıkıyorsa işte bir geriden veya çok bol geliyorsa, hani bayağı bir geniş kalmışsa bu sefer biraz daha böyle içeriden yapabilirsiniz. Ben bunu ölçtüm. Şu 4 taneyi 1, 2, 3, 4 taneyi yapmak benim için yeterli olacaktır. Dolayısıyla ben bu 4 taneyi birleştireceğim. Şimdi şu bitirdiğim kısım, döneceğim kısım, bakın arka kısım. Dolayısıyla hem bunu kendime doğru çevirdim. Arka kısımdayım. İpimi sağ tarafta normal öreceğim. Ön kısımla, yani şu ön, benden taraftaki ön kısımla diğer tarafın ön kısmını şöyle tutuyorum ve birleştireceğim şimdi. Hem öreceğim hem birleştireceğim. Şimdi başlayalım. Şu ipimi bu tarafa alayım.
Şimdi bakın şöyle birleştirmiş olacağım. Önce bir, 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Ne yapacağım burada normalde? 3 tane trabzan yapacağım. Şimdi burada 3 tane trabzan yapacağım. Hem de birleştireceğim. Dolayısıyla şunu yapmam lazım benim. Normalde ben birleştirirken bu kısmı birleştirmiyorum. Sadece bu kısımda birleştiriyorum. Ama burada böyle ayrık bir, yani şurayı birleştirirsem ayrık bir görüntü olacaktır. Dolayısıyla onu istemediğim için mecburen burada birleştirme yapacağım. Hemen bunu çıkardım. Hatta burada 2 tane bile çekebilirsiniz zincir. Şunu hemen battığım bu ilmeğimi alıyorum. Buradan çektim. Şimdi kaldığım yerden 2 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2. Bakın hem birleşti hem burası da ayrık bir görüntü olmamış oldu. Şimdi artık asıl birleştirme kısmına geliyorum. Hep şu boşluklardan birleştiriyorum. Şimdi bir, normalde bu iki tane çekiyoruz normalde. Bir taneyi çektim. Şu aradan alıyorum bunu. Ve bir tane daha çekiyorum. Çok sıkı çekmeyin. Sonra bakın şurada hani geçiyorum zaten bu kısmı. Bir sonraki kısma 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi tekrar devam edeceğim. İpimi biraz açayım. Şimdi devam ediyorum. Bunu yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bakın şuradaki boşluk var şurada. Oraya hemen geldim. İlmeğimi aldım. Bir tane zincir çektim. Bir sonrakine hemen 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi ne kadarını birleştirmişim bakıyorum. 1, 2, 3. birleştirmiş olacağım şimdi. Bir zincir çektim. Hemen battım buna. Bir zincir daha çekiyorum. Bir sonraki yuvama şöyle trabzanımı yaptım. 3 tane. Bakın bu şekilde. Şimdi normalde buradan baktığınızda 1, 2, 3, 4. yapmış oldum ama arka tarafa bakın siz. 1, 2, 3 ve burada birleştirdiğimde artık boyun kısmını normal öreceğim. Yani bunu da birleştireceğim. Şunu da son birleştirmem bu hani omzun bir kısmında. Ve burayı normal düz olarak öreceğim. 1, 2, 3. Şimdi bakın dikkat edin. Şurada kaç tane birleştirdim? Şu dolu kutucuklardan bahsediyorum. 1, 2, 3, 4 tane dolu kutucuk birleşti. Ha, şu araları da sayabilirsiniz. O da olabilir. 1, 2, 3, 4. Yani yine aynı şey olacak zaten. Şimdi artık birleştirmiyorum. Çünkü burası benim boyun kısmına gelecek. Dolayısıyla burayı normal öreceğim. 2 zincirimi çekiyorum. Normal 3 tane trabzanımı yapıyorum. Böyle birleştirmeler çok rahat oluyor gerçekten. Hem örüyorsunuz hem birleştiriyorsunuz. Hani böyle ip ikide bir kesip de hani en son bir daha ip alayım birleştireyim derdi de olmuyor. Ama tabii dediğim gibi karışık modellerde biraz farklı olabilir. Ama mantık genelde aynı.
Şöyle. Şimdi ben burayı videoyu keseceğim, durduracağım. Şu kısma gelene kadar bakın şuradan göstereyim, hani ölçü nasıl yapacağım derseniz eğer. Bakın şurada hani boşluk kısımdan şuradan şey yapayım. 1, 2, 3, 4 tane dolu kutucuk, 4 tane de şuradan boş kutucuk olacak. Dolayısıyla şu arka tarafa şey yapayım. Bununla zaten hizalayacağız yine aynı şekilde. Bundan sayabilirsiniz buradan ne kadar. 1, 2, 3, 4 kutucuk. Bir de buradan ne yapacağım? Birleştireceğim. Buradan da sayabilirsiniz. Bakın bu dolu kutucuk olacak şimdi öreceğim zaman. Yani örseydim. 1 dolu kutucuk, 2 dolu, 3 dolu, 4 dolu kutucuk. Dolayısıyla şuraya kadar geleyim. Ondan sonra yani şurada bakın şöyle göstereyim, gözüküyor herhalde. 2, 4 dolu kutucuk ve bir boşluk. Şuraya kadar ben öreyim. Sonra bu kısımda nasıl birleştireceğim onu göstereceğim. Bakın geldim şu son kısma kadar. Şu boşları sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane boş bıraktım. Şimdi buraya boş gelecek aslında. Şurası dolu olacak. Aynı şekilde şuradan da bir öncekinde nasıl yaptıysak 1, 2, 3, 4 dolu kutucuk birleşecek. Dolayısıyla tam şuradan birleştirmeye başlayacağım. O zaman hemen bir zincirimi çekiyorum. Şuradan 1, 2, 3, 4 dedim. Şuraya şöyle ilmeğimi aldım. Bir zincir çektim. Çok böyle sıkı çekmeyin bu zincirleri. Bir sonrakine hemen 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir sonraki kısmı aldım. Bir zincir çektim. Yani toplamda 2 zincir olmuş oldu. Gelen yuvaya hemen 3 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Şuraya alıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Bir sonraki yuvaya 1, 2, 3, 3 tane yaptım. Bir zincir çektim. Son artık birleştirme kısmındayım. Şurayı yapıyorum. Burasına dikkat edelim. 1, 2 tane yaptım. Bakın dikkat edin. Ben burayı direkt 3 yaparsam burası ayrık olacak. Dolayısıyla son trabzanımı yapmadan şuraya batıyorum. Şurada 3 zincirim var diye onun tepesine bir yere batacağım. Batamadım. Tepesine batıyorum. İlmeğimi alıyorum. Buradan geçiriyorum. Şimdi şu son yuvaya, hatta son yuvanın da şurada zincirin birine batayım, daha rahat olsun, kaymasın. Bakın yaptım. Şurayı biraz sıkıcı yapayım.
Bakın bu şekilde birleştirmiş oldum. Bir zincir çekelim. Zaten arada bunu kaybedeceğiz. Hemen kestim. Bakın şöyle. Şimdi ben burayı geniş bıraktım. Çünkü giydiğim zaman boğazımı hani zaten bir oyuk olmadığı için direkt hani boynumuza gelecek bu. Dolayısıyla hani biraz rahat olsun istiyorum. Zaten hani eğer ipiniz de uygunsa, eğer biraz da şey yapabilir, kendini bırakır böyle salar. Ben biraz daha böyle yapılabilir ama dediğim gibi boynuma çok gelsin istemiyorum. Öyle hani rahat olmuyor gerçekten. Dolayısıyla ben bu şekilde bıraktım. Böyle büyük bir açıklık bıraktım. Siz kendinize göre onu ayarlayabilirsiniz. Küçültebilirsiniz. Biraz daha geniş bırakabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bakın şöyle, bu tabii ki arka kısmı. Hemen çeviriyorum. Bunun ön arkası zaten belli değil. Niye? Çünkü zaten iki tarafı da aynı. Şöyle, yani şöyle ön arkası belli değil. Bunu ön veya bunu ön olarak kullanabilirsiniz. Çünkü iki tarafı da aynı şekilde ördük. Şöyle. Bakın. Omuz kısmım bu. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu kısım. Bu şekilde ayarladım. Omuz için bu kadar ayarladım. Bedeni de bu şekilde. Ben bakacağım. Bir kolu da yaptıktan sonra, bitirdikten sonra, dikimi de yaptıktan sonra eğer kısa gelirse şuralardan uzatmayı düşünüyorum. Bakacağım işte duruma göre bittiği zaman ne olacak. Şu an bir şey diyemiyorum. Bakın bir kısmı böyle renkleri, bir kısmı da şöyle. Yani burada biraz mordan sonra yeşil gelmiş. Burada hani mordan sonra bayağı bir yeşil gelmiş burada. Hani şeyleri farklı. Aynı ip kullandım ama sarımları farklı ve bir ipi açıp hani diğerine geçmedim. Diğerinden azıcık kullandım falan vesaire. Hani bir sırayı takip etmedim, daha doğrusu öyle diyeyim. Dolayısıyla şöyle renk şeyleri oluyor tabii ki, farklılıkları olabilir. Bakın bu şekilde ayarladım. Şimdi biz buna kol öreceğiz. Kol öreceğiz. Ondan sonra da zaten şuralarda şöyle göstereyim. Kol ördükten sonra ne kadar öreceğiz onları zaten ayrıntılı olarak anlatacağım. Belli bir kısmını kol evi için ayıracağız. Kolu dikeceğiz. Ondan sonra burayı da dikeceğiz dediğim, yani sık iğneyle birleştireceğiz veya dikebilirsiniz tabii ki, o da olabilir. Bu şekilde ayarlayacağız ve bluzumuz hazır olmuş olacak. Şimdi kol yapımına geçelim. Kol yapımı da yine hemen kısa bir bilgi vereyim. Şunun gibi motifle başlıyoruz ama belli bir kısmını örüyoruz. Böyle çok örmüyoruz. Kolumuzun genişliği ne kadar yaklaşık olarak? Kolumuzun genişliği en geniş yeri, yani omuzların o tarafından bahsediyorum. En geniş yerine kadar bir plan yapacağız. Ondan sonra uzatacağız kolumuzu. Dolayısıyla hani kolda da benzer bir şey var. Ben bunu öreceğim. Örerken size anlatacağım nasıl yapacağımızı. Ondan sonra ekleme kısımlarına geçip kazağımızı inşallah bitireceğiz. Hadi kol kısmına geçelim.